Kişi sikenlendi ne amına koyayım, sikemlendi şu an. Aha geldi. Kanka ne yapıyorsun?
Bu ne, ban yedim kanka ya.
Niye 2x aldın ya? <laughs> YouTube'a ekliyor, 2x alıyor salak.
Artık olmuyor mu?
Lan olmaz olmaz o.
Lan aptal oluyordu eskiden.
Ha olmaz o.
Eskiden de o eskiden.
Düzeldi o.
Ha düzelttiler mi onu?
Düzelttiler düzelttiler. Oğlum ben de daha yeni sayıyor lan bir dakikayı.
Bekle sen şimdi izle amına koyayım.
Lan Jrokez ben kim geliyor söyleyeyim mi lan?
Şizo dur kanka bir dakika. İzle amına koyayım.
Kanka ben biliyorum kimin geldiğini söyleyeyim mi lan?
Yo, izle. İzle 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 Volt izle.
Şizo izliyorum.
Bekle.
Şizo tahmin et lan.
Biliyorum oğlum neyin kim geldiğini.
Siktir lan. O ne lan Jrokez, ne oluyor lan?
Vallahi biliyorum.
Siktim. Ananı sikeyim.
Ne oldu? YouTube'da seni sikti.
Ha dur geldi geldi.
Aha.
Ha geldi. Oğlum eve bak lan, ananı sikeyim.
Havuzı.
Havza deme lan.
Dur lan dur sus sus.
Ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak?
BBL Baran. BBL Şizo.
Ya siktir.
BBL Kenan Karaman.
Numarayı öğrendim. Kenan Karaman ananı sikeyim.
Ben kim olduğunu biliyorum söyleyeyim mi?
Dur lan.
Hayır.
Kaçak girmiş lan, güvenlik kamerası diyor. Ben çok heyecanlı lan.
Ya değil.
Ben heyecanlanıyorum.
Ben biliyorum.
Ben de heyecanlandım ama.
Siktir.
Göreydik la bu yüzünü.
Oğlum Interpol'den adam mı aldık?
Ya yendiler. Yendiler. Yendiler.
Durdurma lan.
Bir diyor.
Yendiler. Yendiler. Yendiler.
Başaramadık.
Yendiler. Yendiler. Hep yendiler.
Güvenlik sen misin Jrokez?
Genel olarak benim güvenlik benim. Yendiler.
Lan Jrokez.
Oy! Ha, ne oldu?
Oğlum abim öyle bir görmüş ki. Tam böyle 30'a.
Ben biliyorum kanka, söyleyeyim mi?
E, biliyorduk biz bunu.
Söyle Şizo kim?
Kanka söylemem. Gizli oğlum.
Kanka bunu Lego göstermişti ki zaten amına koyayım.
Harbi Lego gösterdi bunu.
Doğru. Regon'un şeyini izledik ya amına koyayım zaten biz onu.
Ya Lego sen ya kanka Semih senin yüzünden amına koyayım kimse şey olmadı ya.
Hemen heyecanı kaçtı şimdi.
Hep Lego yüzünden ha.
O kadar heyecanlandım bir de.
Kanka sen niye vlogunda adamı gösteriyorsun ya?
Ben 61'i görünce Bilal Hancı falan.
Sen adamı vlogunda neden gösteriyorsun Lego ya sen?
Ben Ramos sandım ya.
Ya vlog atıyorsan adamı kes oradan Lego ya.
Ramos Rizeli amına koyayım.
Daha video başlamadan herkes zaten Fabre yazıyordu Lego senin yüzünden ya. Ama bekleyin. Daha bitmedi.
Lego Fabri'yi.
Ne, bir isim daha mı?
Ha.